Somundur. Ana sökülebilir bağlantı elemanlarından biridir. Sökülebiliyor. Takılıp sökülebiliyor. Ortasında kılavuz çekilmiş bir delik vardır. Ama arkadaşlar nasıl somunu öğreneceğiz? Cıvata veya saplama ile beraber, yani cıvata ile beraber kullanılıyor somun. Cıvata da bu şekildedir saygıdeğer arkadaşlar. Cıvata bu şekildedir. Dokuzuncu soru. Odun yapmakta, odun kırmakta, sapı kısa, keskin yanı geniş, arkası tokmak biçimde küçük bir baltaya benzer. Arkadaşlar bakın keser ve nacak. Bakın keser de şu şekilde not alalım. Keser. Keser de şu şekilde not alalım. Çivi, çakmak. Aynı zamanda şurada boşluk olduğu için çivi sökme işleminde de kullanılıyor. Keser de şöyle K harfinden dolayı çivi arkadaşlar sökme, çivi, çakmak işleminde kullanılır. Nacak genelde bakın nacak balta halk dilinde balta deniliyor. Odun kırmakta kullanılıyor. Sadece tek fark arkadaşlar keser, çivi sökme, çivi çakma işlemleri. Bakın burada çivi sökme, çivi çakma işlemi olmadığı için cevap nacaktır arkadaşlar. Tamam mı?